Emniyetten sonra yargıda bir deprem oldu. Bugün aslında bu konuyla ilgili bir deprem oldu. Son dönemde önemli operasyonlara imza atan savcıların tamamı İstanbul Adliyesi'nden uzaklaştırıldı. 17 Aralık operasyonuna bakan savcılar hem tayin edildi hem de haklarında inceleme başlatıldı. İkinci dalgada düğmeye basan ve hükümetin hedefi haline gelen savcı Muammer Akkaş da tayini çıkan isimler arasında.
Hükümetin 17 Aralık operasyonundan sonra emniyette başlattığı tasfiye depremi artık yargıda. Birinci ve ikinci dalgada adı geçen neredeyse tüm savcıların HSYK kararnamesiyle görev yerleri değiştirildi. Listenin en başında İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Turan Çolakkadı var. Çolakkadı Bölge Adliye Başsavcılığına atandı. Yerine Bakırköy Cumhuriyet Başsavcısı Hadi Salihoğlu geldi. İstanbul Başsavcı Vekillerinden Fikret Seçen Gebze'ye, Cihan Kansız Sakarya'ya, Ercan Şafak da Kocaeli'ye düz savcı olarak atandı. Seçen, Kansız ve Şafak Ergenekon soruşturmalarını yürütmüştü. Yine İstanbul Başsavcısı Vekili olan Oktay Erdoğansa Bakırköy Başsavcı Vekilliğine atandı. İkinci dalga rüşvet ve yolsuzluk operasyonu soruşturmasından alınan savcı Muammer Akkaş Tekirdağ'a atandı. Zekeriya Öz'le Dubai'ye gittiği iddia edilen Ali Güngör Anadolu yakasına tayin edildi. Bu arada HSYK 3 savcı için inceleme kararı aldı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Muammer Akkaş, Zekeriya Öz ve Celal Kara için inceleme izni verdi. Yargıdaki atamalar İstanbul'la sınırlı değil. İzmir'de liman ve yolsuzluk operasyonunu yöneten Başsavcı Vekili Ali Haydar Öner de görevinden alınarak Karşıyaka'ya düz savcı olarak atandı. El-Kaide hakkında 6 ili kapsayan operasyonun başlatıldığı Van'da da değişiklikler oldu. Van Hakimi Hatıran Alper ve Başsavcı Mustafa Alper'in görev yerleri değiştirildi. Hatay'daki tırı aramak isteyen Adana Özel Yetkili Savcısı Özcan Şişmansa Mersin'e atandı.
Evet, Başbakanın demecini hatırlatalım. O savcıyla işimiz bitmedi demişti ve o savcı gitti. Savcılar gitti. İkinci dalga operasyonda haklarında yakalama kararı çıkarılan 41 kişi içinde yeni savcılar ellerini çabuk tuttu. Jet karar aldılar, yakalama kararlarını kaldırdılar. Böylece Başbakanın oğlu Bilal Erdoğan için de tehlike ortadan kalkmış oldu.
Allah korkusu olmadıktan sonra ondan her şey beklenir inancına sahibiz.
Liste 41 kişilik, en başında da Bilal Erdoğan var. İşte yeni atanan savcıların ilk işi o listedeki 41 isim için verilen yakalama ve gözaltı kararlarını kaldırmak oldu. Kararları HSYK kararnamesiyle Tekirdağ'a atanan Muammer Akkaş almıştı. İkinci dalga yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında alınan gözaltı ve yakalama kararları sadece kağıtta kaldı. Ama o kararların kaldırılmasıyla bir iddianın da doğru olduğu ortaya çıktı. Soruşturmadan alınan savcı, başbakanın oğlu için yakalama kararı çıkarmıştı.
Liste ağırlıklı olarak iş adamlarından oluşuyor. Polis dosyasına giren, fotoğrafları basına servis edilen iş adamları Yasin Elkadı, Latif Topbaş, Abdülkerim Çay, Usame Kutup, Muaz Kadı gibi isimler de listede. Fatih Saraç, Nihat Özdemir, Orhan Cemal ve Faruk Kolcuoğlu'yla Mehmet Cengiz de listedeki isimlerden bazıları.
Tayin fırtınası başlamadan önce İstanbul Savcılığı yeni bir operasyon haberiyle dalgalanmıştı. Adına 3. Dalga Yolsuzluk Operasyonu adı verildi. Savcı burada da düğmeye bastı ancak polis harekete geçmedi. Yani operasyon ikinci dalgada olduğu gibi kağıt üstünde kaldı.
Savcı gözaltı listesi verdi, polis yine harekete geçmedi. Kağıt üzerinde kalan 3. dalga yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun arkasında savcı İbrahim Baytekin var. Savcı Baytekin önce dosyayı İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Ali Cengiz Hacı Osmanoğlu'na gönderdi, sonra da polise gözaltı listesini. Polis operasyon için hazırlıklara başladı ama gelen emir üzerine gözaltı kararı uygulanmadı. İddiaya göre yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun kapsamında itfaiye başta olmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bazı birimleri var. Gözaltı listesinde itfaiye daire başkanının da yer aldığı iddia ediliyor. Gözaltı kararının uygulanmadığını Cumhuriyet Başsavcısına yazılı olarak bildiren Savcı Baytekin'in operasyon talimatına uymayan polisler hakkında da suç duyurusunda bulunacağı öğrenildi. İkinci dalga yolsuzluk ve rüşvet soruşturması da benzer biçimde sonuçlanmıştı. Polis, savcı Muammer Akkaş'ın gözaltı talimatını yerine getirmedi, ardından da dosya savcıdan alındı.
Şimdi bu olup bitenleri bir bilene soralım. Yarsav Başkanı Murat Arslan telefon attığımızda, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Dündar.
Bu savcılar operasyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu operasyon artık HSYK'nın varlık nedenini kaybettiğini, kendisini inkar ettiğini ve tam anlamıyla bir siyasi iktidar kararnamesi olduğunu gösteriyor bu kararnamenin. Yani
Murat Bey, nasıl yapılabildi? Yani önce bir birinci dairede değişiklik yapıldı galiba.
tabii zaten dünkü gelişmelerle birlikte değerlendirmek lazım bu süreci.
Biraz bize lütfen.
Bildiğiniz üzere dün genel kurul toplandı. Adalet Bakanı'nın önergesiyle birinci dairede bu konuda yetkili olan daire, atama, yetki ve terfiler konusunda yetkili olan dairenin üye yapısı değiştirildi. İki üye oradan alındı, diğer dairelere verildi. Diğer daireden iki üye de birinci daireye getirildi. Anlaşıldığı kadarıyla yani öyle bir algı oluştu.
Artık birinci dairede daha çok böyle hükümete yakın olduğu düşünülen, en azından algı öyle oluştu, bir yapı oluşturuldu.
Aslında sadece algı değil, araştırdık biz. Bu HSYK'nın bir bildirisi vardı hükümeti kızdıran.
Evet.
O bildiride imzası olmayan 5 kişiden ikisi onlar.
Evet. Daha doğrusu karşı oy yazan iki kişi.
Evet.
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 Yani oradaki bildiride açıklama yapılmasına karşı çıkan iki üye birinci daireye alındı. Dolayısıyla siyasi iktidar bir yönüyle aslında şunu söyleyebiliriz. Birinci dairede mutlak çoğunluğu elde etmiş görünüyor.
O zaman yasaya gerek kalmadı mı?
Vallahi tahminim öyle gibi ama yani şöyle, yasadan da elde edilecek çok şeyleri var siyasi iktidarın. Yani işi garantiye almak açısından bunu sonuna kadar sürdürebilir. Yasayı yine çıkarmakta diretebilir ama şu uygulamaya baktığınızda yasa çıkmasa da artık bundan sonraki süreçte kendisine dokunan soruşturmalarla ilgili veya yargılamalarla ilgili bir problemi kalmadığı görülüyor. Dolayısıyla yasayı çıkarmasa da çok problem yok. HSYK'nın bu yapısıyla istediğini yargıda elde etmiş görünüyor hükümet.
Bir itiraz mekanizması savcıların geri dönmesi için.
Var. Yani genel kurula itirazda bulunabilirler. Ama işte dünkü tabloya baktığımızda çok bir sonuç alınabilir mi emin değilim işin doğrusu.
Peki bu yakalama kararlarının iptali nasıl olabiliyor bu kadar kolay?
Yani zaten bekliyorduk. Siyasi iktidarın da işin doğrusu yapmak istediği şey buydu. Bir zamanlar biliyorsunuz çok meşhur bir söz, cemaate dokunan yanıyordu. Şu an itibariyle baktığımızda da hükümete dokunan yanıyor. Dolayısıyla geri alınacağı belliydi. Bu arada zannederim henüz o daha basına da düşmedi diye biliyorum ama öyle bir bilgimiz de var. Bu şirketlerin mal varlığına tedbir kararı alan özgürlük hakimi de yetkisi değiştirildi. O TMK özel yetkisi kaldırıldığına ilişkin bir bilgimiz oldu Süleyman Karaçöl'ün. O da alınmış.
Bir son dakika haberi var. HSYK geçti komisyondan diye, birazdan ona da bakacağız. Şimdi ne olacak? Yani bu değişiklik sizce nereye gidiyor bu kavga?
Ya bu artık yani sonucu ne olursa olsun bu ülkeye çok büyük zarar verecek bir kavga. Nereye gider? Benim tahminim bundan sonra kavga yer altına inecek. Hükümetle ilgili olan iddialar büyük ihtimalle artık işte internet sitelerinde ses kayıtları, tapeler, işte görüntüler yayınlanmaya başlayacak. Ama büyük ihtimalle haftaya yeniden gündemi varmış HSYK'nın. Onlar da karşı hamle olarak bu şeyi daha büyük bir şekilde yeni kararnameler çıkaracak diye düşünüyorum. Çok daha büyük çaplı bir değişiklik yapacaklardır büyük ihtimalle.
Yargıda büyük bir operasyon bekliyorsunuz.
Öyle görünüyor, öyle görünüyor. Haftaya Salı ve Perşembe HSYK'nın gündemi var. Perşembeye kadar büyük ihtimalle yine büyük bir operasyon gelecektir hakim savcılara yönelik.
Ne tür bir operasyon bekliyorsunuz Murat Bey?
İşte HSYK'dan yine birinci daire kararlarıyla özel yetkililere, TMK yetkililere dokunulacaktır. Duyumlara göre işte 50 civarında başsavcıya ilişkin bir kararname hazırlığı olduğu söyleniyor. Onların alınacağına ilişkin. Haftaya büyük ihtimalle bunları göreceğiz gibi.
Yer altına inecek kavga diyorsunuz.
Tabii diğer taraftan da öyle olacak.
Aslında bel altına inmişti. Yer altına inmesi de sürpriz olmaz herhalde.
Çünkü eğer savcılar bu şekilde mücadele edemeyeceği için yolsuzluk, rüşvet büyük ihtimalle bunlar artık İnternet sitelerinden okuyacağız artık yolsuzluk ve soruşturmalarını. Yargı yoluyla görmemiz zor olacak gibi görünüyor.
Murat Aslan, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, 50 kişilik bir liste daha yolda dedi Yarsav Başkanı.